Evet. Koskoca hayatımın Dora, sen mi konuşacaksın, ben mi konuşacağım? Ben konuşayım o zaman. Bekle sen. Koskoca hayatımın minik fragmanlarından bir tanesini izlemeye hoş geldiniz. Evet, bugün Dora'nın günü arkadaşlar. Dora için A V M'ye gidiyoruz. Daha doğrusu şöyle, Dora park istedi. Ama e, yağmur yağdı bugün sabahtan. Ve park çok kötü ıslandı. Dolayısıyla parka gidemiyoruz. Ama gönlünü de yapalım istedik. A V M'ye gideceğiz. A V M'de bir oyun alanı vardı. Dora'yı oraya bırakacağız. Birazcık kendi kendine oynasın, eğlensin. Şimdi isteklerini kırmamak gerekiyor. Tamam, her istediğini yapmıyoruz ama bazılarını da yapalım yani. O yüzden bugün onun günü. Bu şekilde başlatıyorum. Tamamen spontane gelişiyor. Herhangi bir plan yapmadık. Şu an tek yapacağımız şey A V M'ye gidip Dora'yı oyun alanına bırakmak. Daha sonra ekstra bir şey yaparsak zaten çekerim sizlere. O zaman görüşmek üzere. <laughs> Biz kahve keyfimizi yapıyoruz. Doruşko da tam olarak burada oyun oynuyor. Onu oraya bıraktık. Anne baba saati.
Kurtarıcı yer. Oley. Hop. Tut elimi. Tut elimi. Çabuk. İn aşağı. Oley. Ben gelemem babacığım, çocuklar için orası. Hadi tırman. Oley. <laughs>
Hoş geldin.
Sana buldum.
Ne buldun bakayım?
Sana buldum.
Harika, çok güzelmiş. Peki sen eğlendin mi? A V M'ye gelip oyuncak savaşından çıkmış olabiliriz. Evet, şu an markete gidiyoruz.
Nasıl topu senden?
Dora, onlardan bir tanesini seçmen gerekiyor. Hangisini istiyorsun? Senin paran var mı peki? Nerede paran? Göster bana. Orada yok galiba, cebin yok çünkü.
Ne oynadın?
Tapas.
Top havuzu. Evet, başka? Kaydıraktan kaydın mı?
Kayaklardan
Sanki atlı karıncaya da bindin.
akıllı.
Hı hı. Bir de orada masada bir şeyler yapıyordun. Ne yapıyordun? Ne oynadın masada?
Ancak.
Oyuncak mı oynadın? Elinde legolar vardı. Hı hı. Ev yapmıştın galiba, değil mi? Aferin sana. Ne izliyorsunuz? <laughs> Evet, televizyon izliyorsunuz. Sarılabilirsin. Hadi sarılın. Asil sarıl. Hayır, o senin suyun. Sen de oraya sarıl hadi. Hadi sarılın. Evet.
Her... <laughs> Dedikodu yapıyordum, lütfen çekmez misin beni?
Her. O zaman kapatıyorum.
Tamam. <laughs>
Sanıza her şeyi taklit ediyorlar. Gumball, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hayır, Tilki benim düşündüğümü düşünüyor. Aynen öyle. Bırakın taklit etsinler.
Demiş baba.
Risk onlara ait.
Yırtılmış mı? Orayı kim yırttı biliyor musun? Baba yırttı. Evet, yılbaşıydı. Baba oraya bir şey düşürdü, yırtıldı. <laughs>
Değil mi? Hayatınızı tehlikeli yaşayın ve sizi taklit etmeye çalışırlar saf dışı kalsınlar.
Selam canlarım. Ben sizi en son iki gün öncesinde bırakmıştım. Videonun devamını getiremedim. Ee, bugün Konya'ya dönüyoruz artık. Yola çıkacağız. Hazırlandık, her şeyimizi aldık. Evde ve e, Zübeyde annemlerle Kasım babamla vedalaştık. Artık gitme vaktimiz geldi. Arabamız şöyle full eşya, bagaj şu an full eşya dolu. Burası bu şekilde. Şimdi halletmemiz gereken son işlerimiz var. Onları da halledip yola çıkacağız. Ee, o zaman yolda yine görüşürüz.
Hiç bilmek istemem, hatta düşünme. Gel bak bir elinde gölgesi var.
Ay. <laughs> Dediğinizden çıktı arkadaşlar. Ama Dora'nın burnunu çekmemiz lazım. Saliha'dan operasyon, <laughs> Saliha'dan operasyonel hareketler.
Saliha'yı çek Saliha'yı.
Aşkım onu komple azalman gerek.
Çekemiyorum diğer türlü.
Mecbur, mecburen ağza giriyor ya.
Aynen. Mecbur ağzıma katıyorum çünkü çekemiyorum diğer türlü. Dora içine dolmaz. Dora. Dora lütfen.
Asil hayatından gayet memnun. Asil, dayıkom. Dayıkom. Senin gözlerini yerim kara çocuk.
Dora itme.
Kara çocuk. Yerim senin. Burayı bipleyeceğim mecbur.
Evet.
Herkese selam. Biz Dinar'a geldik. Dinar'da A V M'ye girdik. Normalde her zaman zaten e, Dinar'da mola veriyoruz. Ama bu kez e, Dinar'ın A V M'sine mola verdik. Yemek yememiz gerekiyor. Birazcık yemek yiyeceğiz. İki çocuk da birazcık yol zorlu olabilir. E, ama olsun. Yılmak yok. Devam. Dora da burada. Herkes lavaboya gitti. Ben koştura koştura gitmiştim. Çıktım. Şimdi ise yemek yemeye gideceğiz. Dora yemek yemek istedi çünkü. Evet. Biz de durumlar bu şekilde güncelleme yapmak istedim. Yine bir farklılık olursa güncelleme yaparım. O zaman görüşürüz.
Evet, neredeyiz?
Dinar'dayız. Ben çektim bu arada.
<laughs> Çektin mi?
<laughs> Evet. Şu an yemek yiyoruz.
Ha. <laughs> Yasemin kendine böyle döner söyledi. Tugay da beyti ve pirzola mı kardeşim, ne ya?
Ben sana çökerim ya. Afiyet olsun bize.
Vay. <laughs> Ben de sucuk ekmek yiyorum.
Bir kere ısır. Aa, afiyet olsun.
Bak bak, Asil'i örnek al biraz. Asil nasıl yiyor bak.
Isır bir kere.
Dayıkom. <laughs> Da ben verdim bayağı.
Ha. Şu an <laughs> Afyon Çay'dayız. Bebelerin hallerine bak. Koşma koşma, gel buraya. Gel buraya gel. Son iki buçuk saatimiz falan kaldı ama durumlar vahşet arkadaşlar. <laughs> Hepimiz yıldık, çocuklar dahil.
Dora şanslı çift.
Dora, ne yapıyorsun? Uzun saatler süren yolculuk sonrasında evimize geldik arkadaşlar. Yolculuğumuz yaklaşık on buçuk saat sürdü. Gayet <laughs> uzun bir saatti ama molalı tabii ki. Üç kez büyük mola verdik, uzun süreli. İki çocuklu olunca birazcık zor oluyor haliyle. Ee, nasıl geldiğimizi anlatayım size. Yasemin, Asil ve Tugay bizimle geldiler. Bizim valizimiz çok fazlaydı. Yani iki, iki büyük valizimiz vardı. Artı Söke'den getirdiğimiz eşyalarımız vardı. Dolayısıyla bebek arabalarını otobüsle göndermek durumunda kaldık. Otobüsün bagajına verdik. Oldukça da yüksek fiyatla şey alıyorlar bu arada, bagaj alıyorlar. Yani hiç böyle bir deneyiminiz yoksa eğer sizin de bilginiz olsun. Neredeyse bir koltuk parası kadar ücret ödedik. Neyse, şimdi Semih bizim bebek arabalarımızı otobüsten teslim almaya gitti. Ben de Dora'yı uyuttum. Şu an birazcık dinlenme moduna geçmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu abone, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorgunluktan dolayı yapmış olduğum yanlışlıklara da kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.